Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Menemen Emiralem'e. Bugün Çilek Festivali var. Gelmişken Emiralem'i de şöyle bir gezeceğiz bakalım. Kalabalık şimdiden başlamış bile arkadaşlar. Ne güzel süslemişler değil mi? Çok hoş bir yer. Evet, İzmir Menemen'e bağlı Emiralem'de şöyle bir gezelim bakalım. Evet, yol üstünde böyle bir çilek üreticisini gördük.
Festival. Hoş geldiniz. Evet.
Değil mi? Üreticiyiz. Doğru söylüyorsun.
Çilek köyümüz, Emiralem Çilek Diyarı.
Evet. Girişinde zaten çilek vardı.
Her zaman buyurun gelin. Kendi yerimiz, kendi çileğimiz, kendi tarlamız. Kendimiz üretiyoruz. Her zaman gelin.
Bol satışlarınız olsun.
Amin, sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet, yol boyunca köftecisini gö- görüyoruz. Gözlemecisini görüyoruz. Böyle satış yapanları görüyoruz. Hayırlı satışlar olsun. Çok sağ olun. Evet, böyle çok da güler yüzlü insanları var. Tören alanı epey ileride. Çok ileride. Ama biz e, oldukça geride aracımızı park ettik. Hayırlı satışlarınız olsun. Böyle yürüyerek aynı zamanda çekimimizi de yaparak ilerliyoruz. Her taraf araç dolu arkadaşlar. Çok kalabalık. Evet arkadaşlar, Çilek Festival alanına giriş yapıyoruz. Oldukça kalabalık. Daha ki başlamadı. Tören tam anlamıyla henüz başlamadı ama oldukça kalabalık. Aha, çocukluğumuzun çocukluğumuzun macununu da görüyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim çocukluğumuzun macunu. Hayırlı işler.
Evet, Çilek Festivali ama her şeyi bulabiliyorsunuz. Çantasından böreğine, takısından köftesine ve oyuncağına kadar her şey var. Herkes bulduğunu kapmış gelmiş, burada tezgah açmış. Sonuçta bugün burası bu saatlerden itibaren, öğlen saatleri, bu saatlerden itibaren kalabalık başlamış tabii ki. Her tezgah oldukça kalabalık. Ortam bu kadar da güzel. Düğün havasında ve sokak içerisinde, en azından cadde ya da bilemiyorum. Burada bir de düğün salonları mevcut arkadaşlar. Evet, yoğunsal tezgahların olduğu alana doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, çileği andıran anahtarlıklar mevcut. Çilek Emiralem'in en önemli ürünüymüş. Oy oy oy. Çilekli taçlar var hanımlarda. Çilekli taç. Evet. Taçları görüyoruz. Çilekli.
Caminin yanına geldik. Aziz Allah. Evet. Her yerde çeşitli ürünlerle az önce dediğim gibi karşılaşabiliyoruz. Her şey var burada, sadece çilek değil. Her şey bulmanız mümkün. Evet arkadaşlar, şunun hemen yanı, hemen şu sokaktaydı. Daha devam ediyor ileriye doğru. Devam ediyor ee, standlar. Burası tren yolu. Tren yolunun karşısına geçiyoruz. Biraz e, festival alanından ayrıldık. O sokaktan ayrıldık. Diğer sokakları da biraz gezelim istiyoruz. Hemen tren yolunun karşısına geçince arkadaşlar bir ev geçtik. Bakın şu eve geçtik. Hemen şurada harika bir ev görüyorum. Atıl durumda duruyor. Görüntü öyle ama atıl mıdır bilmiyorum. Çok güzel bir ev. Çok sevimli. Evet arkadaşlar, sordum. Miras malı satılık mı dedim. Satmıyoruz henüz dediler. Çok güzel. Allah sahibinin içine sindirsin diyelim o zaman. Evet arkadaşlar, bir de burada e, Menemen Belediyesi'ne bağlı Emiralem Engelsiz Yaşam Merkezi varmış. Burada arkadaşlar e, tören burada yapılacak, akşam eğlence burada olacak. Evet arkadaşlar, tören alanından, festival alanından sokak aralarına girdik. Biraz Emiralem'i hep beraber görelim istedim. Muhteşem bir rüzgar var aynı zamanda. Evet, evler bu sokak girdiğimiz sokak arasında tek katlı, arada iki katlılar var. Şu sokağı göstermek istiyorum. Burada çok fazla tek katlı evler mevcut arkadaşlar. Evet, oldukça eğlenceli geçiyor festival. Şimdiden çok coşkulu insanlar. Ne mutlu, ne güzel. Evet, şu sokak aralarına girdiğimizde bu güzel evler bizi çok çekti.
Hakikaten çok da sakin, bu kadar cafcaflı tören alanının olduğu yere bu kadar yakınken bu kadar sakin olması da hakikaten çok ilginç. Wow, şurada bir ev var. Bayıldım. Net söylüyorum, bayıldım bu eve.
Genelde miras oluyor.
Evet. Satılık olsa da alsak. Uygun fiyata tabii. Kocaman bahçesi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne kadarı bu eve ait bilmiyorum. Ama ev çok güzel. Çok keyifli yaşanılacak bir ev. Allah sahibinin içine sindirsin diyeyim. Satıyorlarsa alan sağlıkla kullansın. Bilmiyoruz. Ama şöyle güzel bir ev. Şurada minik bir tadilat yapıldığında enfes harika bir ev olacak. Evet, yine hemen başka bir sokağa çıktık. Evet, sokaktan sokağa geçiş var. Her evin bahçesi var arkadaşlar. Genellikle az önce dediğim gibi tek katlı evler, çok nadiren iki katlı evler var. Burası Bahar Çıkmazı sokağıymış. Evet, ileride yine bahçesinden çiçekler sarkan evler mevcut. Çok güzel burası arkadaşlar. Ben buraya bayıldım. Her evde çiçek var bahçesinde ve o kadar sakin, o kadar sakin tarif edemem. Evet, gördüğünüz gibi arada böyle yüksek katlı, yani yüksek dediğim iki üç katlı evlerde olabiliyor. Hepsi tek katlı değil. Ve son derece sakin. Gördüğünüz gibi.
Genelde e, tören alanında ya da çarşıdalar herhalde. Hava da sıcak ama öyle.
Evet, tam öğlen saati, ya sıcaktan kaynaklı ya tarladalar ya da çoğunluğu tören alanında. Çünkü tören alanı oldukça cafcaflı. Ve geldik bol yeşil alana. Her bahçenin iki katlı, üç katlı bile olsa her bah- her evin mutlaka bahçesi var burada.
Her sokakta yeşili görebiliyorsunuz. Kuş seslerini duyabiliyorsunuz. Ama şu anda daha yoğunsal bir yeşil alana geldik. Karşısı tamamıyla meyve ağaçları ve zeytin ağaçlarının olduğu bir yer. Ve böyle yine yol devam ediyor. Her sokakta mutlaka bir tane atıl durumda ev görüyorsunuz. Bir ya da iki. Büyük ihtimal bunlar da miras malı olabiliyor. Evet, şuradan bahçelere doğru ilerliyor arkadaşlar. Ve pek çok yaşam alanının olduğu yere doğru yine gidiyor. Hemen köşede şöyle bir atıl durumda ev var arkadaşlar. Bu evlere ben çok fena hayran hayran bakıyorum biliyorsunuz. Ama da dediğim gibi her zaman Allah sahibinin içine sindirsin. Sahibisi de yoksa böyle güzel evlerden birisi de benim olsun. Her kim istiyorsa herkesin olsun. Evet, güzel bir yerdeyiz. Emiralem çok güzel, insanı da çok güzel. Her gören sevgiyle hoş geldiniz diyor. Bu da işin artı tarafı. Evet, bahçelerin bol olduğu yerden keyifle geçiyoruz arkadaşlar.
Olsun. Allah yalnız değilsin, Allah var. Allah Allah. Allah'a dua ediyorsun.
Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi bahçeli yerlerden geçiyoruz. Hakikaten çok da keyif alıyoruz. Hava bugün çok sıcak ama burada öyle güzel bir esinti var ki hiç de sıcak rahatsız etmiyor. Evet, şu istikamete doğru gidelim bakalım. Daha neler göreceğiz ama burada çok fazla siyah dut görüyoruz arkadaşlar. Her yerde.
Bütün bahçelerde var.
Evet, kimi bahçede iki tane bakın hep dökülmüş yerlere. İnsanlar bıkmış herhalde. Hep yerlere dökülmüş.
Ya başka işle uğraşmaktan bununla uğraşamıyorum.
Evet, belki de dediğin gibi ama gelip geçen yiyebiliyor.
Baksana kaç ağaç var burada. Kaç ağaç var burada.
Evet, kaç tane dut ağacı var.
Hepsi de siyah.
Evet, genelde genelde değil mi, bizim gördüklerimizin hepsi siyah duttu. Şimdi bahçelerin, ağaçların olduğu yerden geçiyoruz.
Merhaba götürmüş bana.
Yoğunsal meyve ağaçlarının olduğu yerdir burası arkadaşlar.
Sağımızda meyve ve zeytin ağaçları, solumuzda bahçeli evler var şu an için. Evet, ileride yine sağımızda da bahçe içerisinde ev var. Ama burası meyve ağaçlarının, zeytin ağaçlarının en yoğun olduğu nokta. Evet arkadaşlar, bu yol böyle mütemadiyen sağlı sollu meyve ve zeytin ağaçlarıyla dolu. Daha da ileriye gitmeyi çok da gerekli görmüyorum. Evet, yollarda gördüğümüz bu aletlerin de buranın tarım bölgesi olduğunun bir göstergesidir. Ve çıktık böyle bir alana. Ve sokaktan geldik. Çıktık böyle bir alana. Hemen şurası yine Çilek Festivali'nin giriş ayaklarından birisi. Yanımızda.
Kendi elli ikide yapılmış.
Burası Değirmendere Mahalle Camii. Aynı zamanda Değirmendere tarafına çıkmışız. Sınır nokta. Çünkü burası bin dokuz yüz elli ikide yapılmış
Tam birbirinin içinde. Hı? İki mahalle çok
Değirmendere Mahallesi Camisi bin dokuz yüz elli ikide yapılmış. Yani iki mahalle birbirine son derece sınır. Tekrar Çilek Festivali'nin yapıldığı alana doğru ilerliyoruz. Evet, biz şurada Değirmendere e, Camisi'ni gördük. E, bize burayı anlatabilir misiniz?
Burası Değirmendere.
Heh.
Tren yolunun üstü Emiralem.
Emiralem.
Şey, Melemen'e doğru da Yayla Mahallesi oluyor.
Ya üç mahalle birbirinin çok yakınında.
Evet.
Ha, demek ki Değirmendere ile Emiralem e, or, tam orta noktasında yapılıyor bu festival, öyle mi?
Evet. Evet, evet.
Çünkü her iki tarafta da tezgah kurulmuş.
Kurulu.
Peki e, buraların geçim kaynağı genel olarak nedir?
Buranın genellikle çiftçilik,
Çiftçilik, çilek, işte e, başka bir birçok ürün.
domates, bahçe, zeytin, kayısı, her, her şey var.
Her şey var.
Hayvancılık
Hayvancılık bunlarla geçimini sağlıyor. Sağlık ocağı var mı bu mahallelerde?
var, var.
Her üçünde de var mı?
Yok, sadece bir tane var.
Emiralem'de.
Emiralem'de Üç tane doktor var. Her mahallenin kendi doktoru var.
Ha, bütün e, şey bir tane sağlık ocağı var. Üç mahalle oraya gidiyor.
Üç tane, evet, üç mahalle bir civar köylerin şeyleri var.
Hepsi geliyor oraya.
Anladım.
Üç, evet.
Hepsi oraya gidiyor doktor için.
Evet. Bölge bölge, üç bölge doktorların da ayrı şeyler köylere bakıyor.
Anladım. Üçü de ama üçü de Emir Alem'de.
Aynı yer, bir yerde üç doktor var.
Peki e, bir şey daha soracağım. Kuzum gitmek istiyorsun sen. Özür dilerim senden. Azıcık daha tutacağım sizi. Ee, okulumuz var mı?
Okul var.
İlkokul, ortaokul.
İlkokulda var, ortaokul. İlkokul sağlık ocağının yanında, ortaokul ileride Emirali.
Yine Emiralem'de.
Evet.
Ha. Ama yürüme mesafesinde olduğu için çok sorun teşkil etmiyor.
Evet, yürüme mesafe. Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Kim bilgi verdi bize?
Kolay.
İsim nedir?
Heh.
Ahmet Kurt.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Ahmet.
Hayırlı günler olsun. Evet arkadaşlar. Çilek bu bölgenin en önemli ürünlerinden biri. Dolayısıyla şu anda burada çilek duvara çilek yapılıyor. Çilek tuval olmuş. Pardon. Duvarı duvar, tuval yapmışlar. İki kişi birlikte çilek resmi yapıyorlar. Çok hoş bir görüntü. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet. Yine geldik. Festival alanındayız. Evet, tören alanı, festival alanı e, boyunca mütemadiyen benzer tezgahlarla karşılaşıyoruz. Evet, kardeşimin söylediği gibi şimdi tren yolunun karşısına geçeceğiz. Yani Emiralem tarafına geçeceğiz. Bu taraf Emiralem değilmiş. Netice itibariyle Değirmendere Mahallesi'nden Eğridere Mahallesi'ne doğru geçiyoruz. Evet, şu anda tam orta noktadayız. Bu taraf, yani şu sağ tarafım Değirmendere, sol tarafım neydi? Sol taraf neydi?
Emir Alem.
Emiralem, evet. Bir anda unutuverdim arkadaşlar. Evet, şu tarafta Emiralem. Biz tam orta noktadan yürüyoruz. Evet arkadaşlar.
Geziyoruz. Gezerken acıkıyoruz tabii ki. Biz rastgele bir yere girdik. Neymiş? Efe Pide. Arkadaşlar burada Efe Pide'ye geldik. Enfes pideleri var. Soralım bakalım. Evet, buranın sahibi miyiz? Çalışıyor muyuz?
Sahibiyim.
Sahibisiniz. Efe Pide her gün açık mıdır?
Açıktır, sadece pazartesi günleri kapalı.
Pazartesi günleri sadece kapalı. Her gün açık.
Açık.
Kaçtan kaça açığız?
Sabah dokuz, akşam dokuz.
Heh, on iki saat açığız arkadaşlar. Bu tarafa geldiğinizde gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Hayırlı işler diliyorum.
Ustalarımız da çek.
Evet, o enfes pideyi yapan kardeşimiz burada. Kolay gelsin.
Eşiymiş. Eşim, bu taraftaki eşim.
Heh, eşiniz mi? Hayırlı işleriniz olsun. Bol müşterileriniz olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi enfes pideydi. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Evet, bir de böyle bir ürün gördük. Bu ürünlerin adı nedir? Buna ne deniliyor?
Köpük helva türü. Köpük helva.
Ha, köpük helva. Nerelerde satıyorsunuz siz bunu?
Abla Türkiye'nin her tarafında satıyor.
Ha, her tarafında, Çamdibi pazarında da satıyorsun. Çarşamba ve pazar günleri tezgah kuruyor arkadaşlar. Arzu eden oradan gidip alabilir bu ürünlerinden.
Tatlı erik erik, tatlı erik erik.
Ve erikçinin de yanına geldik.
Evet buyurun. Tatlı erik erik, tatlı erik erik.
Hayırlı işler. Ne kadar eriğin kilosu?
Sağ olasın ablam, teşekkür ederim. Çıktı mı? Kilosu elli lira abla.
elli lira.
Evet ablacığım.
Erikler çok güzel arkadaşlar.
Duble erikler ablacığım.
Gelirseniz mutlaka alın derim.
Afiyet şeker olsun. Hayırlı günler.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun ablacığım, iyi günler.
Evet.
Kalitenin adresi Gümüş Kasap ve Belge Motors. Gururla sunar. <laughs>
Evet, burayı mutlaka tanırsınız. Çok güzel ilgi alaka kesinlikle.
Evet.
Evet, ama çileğinizin tadına baktık. Çok güzeldi. Biz çok memnun kaldık.
Afiyet olsun.
Allah bol bol müşteri versin size. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkürler. Her zaman bekleriz.
Hayırlı günler olsun.
Ne alıyorum size? İki tane.
Evet arkadaşlar. Bugün festivalin ilk günü, biz erken saatlerde geldik. Kendi tarlasından satış yapan yine bir üreticinin yanındayız. İsim nedir?
Nevin Çevik.
Nevin Çevik.
Çevik.
Hemen arkasında, tezgahın hemen arkasında da kendi ürünleri var, kendi tarlaları var. Tarlanızı da gezecek miyiz? Gezelim bakalım. Evet arkadaşlar, çilekleri tarlasından çekelim dedik. Buradan toplayıp tezgahlarında satıyorlar. Bu kadar güzel görüntü. Görüntü muhteşem hakikaten.
Alabildiğine tarla ve çilek. Ürünleri bol olsun diyelim. Evet arkadaşlar, şuradan şu istikametten de gittiğinizde Yayla Mahallesi'ne götürüyor sizi yol.